Arif Hocayla Gönülden Gönüle devam ediyor.
Hocam beğenerek izliyoruz. Çok değerli bir programınız var. Tebrik ediyorum, takdir ediyorum.
Estağfurullah. Dilimiz döndüğünce yardımcı olmaya çalışıyoruz sizlere.
Rica ederim hocam. Olur mu dil diyorsunuz? Olur mu? Sağ olun hocam, ne demek? Bana görümcem tavsiye etti sizin programınızı. Ona da komşusu söylemiş. Sayenizde ilim irfan sahibi oluyoruz hocam. Ramazan ayında mübarek. Ağzınıza sağlık.
Tamam. Neyse. Sorunuzu alayım, vaktimiz kısıtlı.
Ee, soru derken hocam yani daha çok vakit ayırmalı böyle programlara. Keşke televizyonda hep böyle programlar olsa. Ramazan ayında mübarek. Bakıyorum televizyonda bazı dizi filmlerim var. Onları izliyorum fakat onlar da eski samimiyetini kaybetti hocam. Nasıl olacak mübarek ayda ne izleyeceğiz biz?
Ya sorunuzu sorsanız da artık öyle devam etsek.
Ee, tabii hocam bir saniye, yalnız beyim sizinle konuşmak istiyor. Ee, ona veriyorum. Alaaddin gel.
Hayda.
Hocam e, hayırlı Ramazanlar hocam. Hayırlı.
Sizin de efendim. Buyurun.
Estağfurullah hocam. E, İyisinizdir inşallah. İyisiniz değil mi hocam? İyisiniz. İyisiniz.
E, hamdolsun. E, buyurun artık alayım sorunuzu.
Ben de iyiyim hocam. Sormadınız ama e, kafanız karışık diye program yoğun olduğu için unutmuş olabileceğinizi düşünüyorum. Ona yordum ben e, bunu. E, hocam inanın e, ilk kez televizyon programına katılıyorum. Daha önce hiç katılmadım. Kadın programlarını hanım ara sıra arıyor ama hatlar yoğun olduğu için düşüremiyoruz. Sizinki düştü hemen. Düştü. Sizin program hemen düştü hocam.
Ya kardeşim bir sorunuz yok mu sizin?
E, hocam e, soru olmaz mı? Soru olmasa niye arayayım? Var, var- vardı da soru.
Hani hemen soru soru.
E, o- e, Bir dakika hanım dur unuttum hocam. Televizyonun sesini kısayım mı hocam? E, Bir hanım kısmış. Kıstın mı?
Şimdi kapatalım hocam. Sonra siz soruyu hatırlayınca tekrar ararsınız.
E, Bir saniye hocam. Hanım soracakmış. Soracak hanım sor.
E, hocam bu dizileri izliyoruz ama günah mı acaba? Yani günaha mı giriyoruz, sevaba mı giriyoruz? Nedir yani? Boş yere izlemeyelim, günaha gireceksek bunun öbür dünyası var. Çok da değil yani, birkaç tane dizi izliyorum. Ay, takip ettiğim e, bazı dizi filmlerim var. Görümcem çok izliyor. Sabahtan akşama açıyor televizyonu. Anam onu televizyonun karşısından hiç kalkmaz. Bu günaha giriyor, bu zamanını harcıyor. Ne diyor bu? Tövbe tövbe.
Oğlum Mecnun iftara var mı da? Ya acıktım ben ya. Bitirelim artık ya. Bir kessin olsun bitsin. Ya teknik arıza falan deriz ya. Durmadan konuşuyor bunlar ya. Hadi Mecnun ya. Hadi Mecnun ya. Allah Allah. Öf.